Hoş geldiniz. Memlekete, memlekete bereketle geldik. Tarih on altı Temmuz, günlerden çarşamba, saat on altı on. Ben gidiyorum oraya şimdi.
Saçmalama. Nereye gidiyorsun lan? Saçmalama deli. Hayır saçmalama, gidiyor gerçekten ıslanmaya gidiyor. Ezo ne yaptın ya? Neredesin? <laughs> Ben de ıslandım. Tamam hadi gel.
Allah'tan Allah'tan hastane zamanında
Bakın. Evet zamanında gelmişiz ha. Acım acım. Acım ac.
buralara yaz günü kar yağıyor canım.
Waffle yiyelim mi akşam? Akşam. Akşam waffle yiyelim mi?
Olur.
Kafeye, kafeye gidelim mi?
Olur. Ne yamuk tutuyorsun ya? Lütfen.
Hayır silmiyorum. Bir dakika olmuş. Konuşacağım.
Ezoş hayır ya.
Hayır sana ne? Saçım ıslanmış değil ama. Yağmurun sesini duyuyor musunuz?
<laughs> Allah Allah.
Şıp şıp su sesi. Blok blok su sesi.
Niye?
<laughs>
Niye? Ezo Hanım itirafta bulunacak şimdi.
Ya bak bak nereye çakıyorsun hala?
İtiraf, itirafta bulun.
Şuraya dön. Mustafa şuraya dön. Evet şimdi çekebiliyoruz.
İtirafta bulun.
Evet itirafta bulunuyorum. Ne için? Ne için?
Konuşuyoruz ama yargılamıyoruz.
Çok fena yağmur yağıyor bugün.
Evet.
Bugün bir anda yağdı. Mustafa öyle yani. <laughs> Bir anda yağdı. Evet Mustafa Bey, yağmur yağdığında en çok yapmak istediğiniz şeylerden üç tanesini söyler misiniz efendim?
<laughs> Dur bakayım ne olabilir?
Ben bamya doğrayacağım.
Bamya, bamya nasıl doğranır?
Bizimle değilsin. Bamyayı sevmiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü e, hani e, salyangozun şeysi hali, evsiz hali ne deniyor?
Ev, <laughs> salyangozun ev haline sümük, sümük, sümük veriyor.
Sümük, sümüklü böcek. Sanki o vibe'ı veriyor. O yüzden sevmiyorum. Ama eğer bamyanızın ama eğer bamyanızın e, sümüklenmesini istemiyorsanız limon sıkacak mısınız?
Vay. Oğlum kolum ağrıdı. Ya, biz yemek kanalı mı açsak Ezoş ya? Ne diyorsun? Çiğ yenir mi bu? Dikeni var bunun. Bunun dikeni var. Ne oluyor lan?
Kendi bahçemizden.
Mia unutamayacağı bir güne uyandı. Yuvasında tanımadığı kedilerle tanıştı. O kediler o kadar iyi niyetli değildi. Mia'nın mamasına dadandılar. Sayıca çok kalabalıklardı ve Mia ne yapacağını şaşırdı. Sadece baktı, baktı ve baktı.
Ne şair yaş döker, ne aşık ağlar. Tarihe karıştı eski sevdalar. Beyhude seslenir, beyhude çağlar. Bir sola, bir sağa çoban çeşmesi. Deniz gördün, ne düşünüyorsun?
Vani, vani, vada. Ben giremeyeceğim ki, ne anladım.
Seni çekeyim şöyle.
<laughs> Tamam. Utandım, utandım yani.
Denize girmek ister miydin peki?
Hayır, ben denizi hiç sevmiyorum bu arada.
Denizi se <laughs> sevmemenin sebebi bir türlü denk getiremem mi yoksa denk get...
Hayır, baş ağrıtıyor. Bak şu an var ya, başım çok ağrıyor.
Bakayım. Ateş ölçer. Ama hava güzel esiyor, niye öyle diyorsun?
Şeyim. Of, bayılacağım. Bayılacağım.
Şikayet edeceğim burayı.
<laughs> Neden?
Şuradan tuvalete giriyorsun. Girmeden önce şu kadar yolu yürüyüp şuradan fiş alman gerekiyor. <laughs> Şimdi tuvalete girebiliyorsun. Hadi o sırada. O sırada ben çok şeysem.
İçersem ne olacak?
Çünkü sen mesela kapısındasın.
Biz boşuna bekledik. Musa kartla, kartla da alırdık yani. Babam boşuna yol geldi. <laughs> Para vermeye.
Doğru. Ama kapısındasın, seni almadı mesela. Fiş istiyor önce.
Hayır, bekle dedi, çıksın öyle gir dedi. İçeride biri vardı.
Ha, öyle mi? Neyse, yersiz şey yapmışım ben o zaman.
Yersiz bir gereksiz sinirlendim.
Ne denir, ne denir lan ona?
Gereksiz yükseldim.
Ee, bir şey deniyordu ona ya. Unuttum.
Evet. Bir de var ya, of. Böyle bir de hamile hamile denize menize gidilmez ya.
<laughs>
Daraldım yani, denizin havasını bir yandan, sıcağı bir yandan.
Bak,
Nefes alamıyorum burada.
beni çek.
Bak sen oturduğun yerden terliyorsun zaten bak.
Benim için geldik denize. Bunu demek için sana verdik kamerayı.
Evet, sırf çocuk mutlu olsun diye.
Abi dünyanın, dünyanın en sıcak memleketinde Şanlıurfa'da çalışıyorum yani. Ama sana da iyi geldi ya. Gez, gezmek iyidir yani. İyidir.
Ben çok yoruluyorum yani, nefes seslerim duyulmuyordur inşallah. <laughs>
Bir şey değil mi? Son videolar artık öyle, sen çekerken öyle oluyor.
Evet.
Olsun.
Olsun. Seneye inşallah daha güzel bir tatil yaparız. Yani bu tatil saymıyorum çünkü bunu ben. İyi hadi kapatıyorum. Kendime önden bir bakayım.
Hı hı.
Saçım çok şey oldu ya, bir de güneş.
Yanacağız. Yanacık, yanacık. Şif, şunun için geldim şuraya.
Ben girdim denize. Şurada kayalar var. Oradan ben de atlamak istiyorum da.
Saçmalama, hadi bir yerine bir şey olsa çakılsan kalsan.
Bir şey olacağından değil de ben böyle şey videoları izliyorum böyle.
Derin derin yok.
İşte adam atlıyor, boyun gidiyor, sonraki sürecini falan gösteriyor.
Ay evet evet.
Ben bir keresinde bizim havuz var ya. Havuzdan bir atladım en derinden ama ha, öyle bir balıklama atlamışım ki belim çıt etti. Böyle iki üç ay boyunca şey yapamadım. O belimin ağrısını çektim yani. O, o günden beri denizde atlıyorum anca. Öyle.
Hayır yok, atlama yok. Atlamayı yasaklıyorum, ileriye de gitmeyi yasaklıyorum. Bitti gitti.
Gidiyorsun Hacı Umur'dan aşağı iniyorsun.
Saçım bozulmuş.
Ne adı? Topluca.
Şuraya bir arabadan kalktı.
Ha tamam.
Evet.
Arabadan şuraya öyle kalktı zaten.
Hacı Muzlu'ya.
Oy annem. Özledin mi bizi? Bir öpeyim. Şöyle şap diye öpesim var ama işte öpemiyorum. Öpemiyorum. Seni yerim yerim yerim. Özledin mi beni?
Mia.
Ya. Özledin mi annem? Oy oy senin yanaklarını ışılırım ışılırım yanaklarını ışılırım. Annesinin balışı bu.
İnsanların sessiz olduğuna bakmayın. Mayınlar da sessizdir ama üzerine basılınca patlar. Oldu mu? Yüzme var mı? Evet, e, denizimize yüzdük. <laughs>
Ve o.
Denizimize.
Araba geliyor, dikkat.
Elim elektrikliye el alışmış ya böyle. Birden gazı köklemeye çalışıyor.
Bir kere daha gitsen bitti.
Dönüşte çok rahattım mesela.
Birlikte daha iyi.
Evet Murat Bey, nasılsınız?
Thank you very much.
Yine beraberiz bugün.
Acı.
Aç mısın?
Acı.
Kim yemek yapacak? Şu arkadaşın yemek yapması lazım sana.
Mehmet istemiyor görünmek.
İstemiyor mu? Mehmet, sen videolarda görünmek istemiyor mu? Baba senden yorum alayım. Nasıl sürüyorum ben? Piriz işte.
Bu iki binlik ama bu elektrikli. Sağlıklı insan sağlıklı motora binin.
Aynen. Sen kafayı sıyırmışsın.
Şimdi Murat Bey, bu hafta ne çağıracaksınız türkü olarak?
Tamam.
Bir tane söyle hadi.
Hayır.
Bir tane.
Hayır.
Niye?
Arkadaşlar TikTok'unuz varsa beni takip edin.
Hayır, reklam yok.
Var. TikTok hesabını paylaşıyorum.
Reklam yapmıyoruz Murat.
TikTok hesabımı takip edin.
Reklam yapmamız için belli bir ücret almamız gerekiyor. Paranı ver, reklamını yapalım.
Murat, Murat sıfır sıfır mesela.
Tamam, ben yazacağım onu. Sen türküyü çağır.
Evet arkadaşlar, bugün Y K S'de nasıl yedi bin yaptım onu açıklıyorum.
O zaman bir Aziz Yıldırım taklidi son olarak.
Yok. Ses görüntüsü yanına yine gidecek, haberin olsun.
<laughs>
Hani araba yandı.
Geri kaçacağına petrolün içine giriyor adam ha. Söndü mü?
Söndü mü?
Halletti.
Dayı sen kart çek de vardiya kapanacak. Kartı içeride çek on numara.
Tamam, bir uyanıyorum sabahleyin sırtüstü oluyor.
Tamam da öyle nasıl duracaksın ki böyle? Flash kapandı.
Ya sen kime akıl veriyorsun? Kadıköy Boğası gibi yürüyorsun ortalıkta.
Hani kayboldular.
İyice
Evet dostlar, Suriye'ye doğru yola çıktı.
Midyede çok civa varmış.
Toyota tarama ne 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 <laughs> terörist kası.
Terörist kasa. Hilux.
Suriye'ye doğru yola çıktı.
Toyota Hilux. Terörist kasa. iki bin dört. iki bin dört model. Biliyor musun adamı?
Bilmiyorum.
Hyundai Accent Tira.
Yeni Toyota kasalar geldi şu an.